Selamlar. Şimdi evden çıktık. Saat on iki buçuğa falan geliyor. Bir de otobüsümüz var. Ee, Antalya yolculuğumuz başlıyor şimdi. Yaklaşık bir dokuz on saat falan sürecek. Öyle bakalım, yani sabah dokuz buçuk on arası muhtemelen yarın Antalya'da olacağız. Şimdi babam bizi e, terminale doğru bırakıyor. Annemin deyişiyle.
Yolculuk başlasın.
Annem çok mutlu. Günaydın herkese. Biz ilk olarak şimdi e, Kütahya'dan, yani daha doğrusu Bursa üzerinden Kütahya'ya gittik. Ondan sonra Afyon'a gittik. Afyon'dan da nereye gitmiştik anne? Afyon'dan Burdur'a geçtik. Şu an Isparta'dayız. Saat böyle sekize çeyrek falan var. Muhtemelen dokuz buçuk gibi de Antalya'da olacağız. Yolculuk süresince böyle biraz uyumuşuz. Çünkü ya bu akşam, daha doğrusu yarın akşam diyorum, bu akşam kına olduğu için de e, o yüzden böyle bayağı bir yorgun oluruz dedik. Yolculukta uyumuşuz. İyi oldu. Şu an daha ancak kafamı toplamaya çalışıyorum. Isparta'da mola verdi. Biz de annemle birlikte indik biraz. E, ayaklarımız açılsın dedik. Hem de biraz gezelim dedik otogarın orada. Dükkanlara falan baktık. Bir tane dükkandan da şey aldık böyle. Isparta'da otogarın bir yerde işte bir tane dükkanın bir tanesinden de böyle lavanta kolonyası aldık. on liraya. Bayağı güzel kokuyor. Şimdi yine yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi otobüsten indik. Sinemler bizi karşılayacak. <laughs> Terminalin orada e, Sinem'in gelmesini bekliyoruz. Bizi alacak buradan ve onlara geçeceğiz. Bakalım bu akşam kına var. Ben bu arada bir önceki videoda bahsettim de bu videoda bahsettim mi bilmiyorum. Üniversiteden arkadaşım Sinem'in e, düğünü var. Onun için geldik biz Antalya'ya. Muhtemelen uyku sersemi ne amaçla geldiğimizden bahsetmedim de bir önceki videoda bahsettiğim için karıştırmış olabilirim. Öyle. Gerçekten palmiye göz, görmeyi özlemişim herhalde. Kıbrıs'ta sürekli palmiyeler olunca böyle bir e, palmiyeleri görünce nedense mutlu oldum. Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Hoş geldiniz.
Antalya'ya geldik. Çok konuşamadım aslında ben. Şimdi Sinemlerin evindeyiz. Onlar Sinem, Berralar falan da geldi. Onlar kuaföre gittiler. Biz biraz uyuyalım dedik. Çünkü on saat yol sürünce Bursa'dan Antalya. Şimdi dinleniyoruz evde biz. Az önce de yemek yediğimiz mekana gittik. Yemek yedik orada, düğün yemeği. Şimdi eve geldik. Evde hazırlanacağım. Saçımı başımı yapacağım. Ben kuaföre gitmek istemedim çünkü çok fazla böyle kuaförlerin yaptığı saçı sevmiyorum. Ondan sonra hazırlandıktan sonra da e, kınanın olacağı mekana doğru geçeceğiz. İyi ki uyuduk. Biraz kendimize geldik en azından. Antalya beklediğim gibi sıcak değil. Hava gayet güzel yani Bursa gibi bence. O yüzden güzel gidiyor. Yani böyle bir sıcaklama, bir bu tarz bir sıkıntı yok. Öyle şimdi hazırlanıyoruz. Şimdi Sinem'e saçlarımı yaptırdım. Geline saç yaptıran bir insan olarak da makyajımızı yaptık.
Evet.
Berralar da kuaförden geldiler. <laughs> Evde hazırlıklar devam ediyor.
<laughs> Şimdi ben de makyaj yapıyorum.
Annemin makyajını ben de yaptım.
Evet, şimdi ben
Böylece evde hazırlandık biz. Bundan sonra kınanın yapılacağı yere geçeceğiz giyinip.
Evet, istediğim makyaj kahverengi, gri falan.
Gör. Şu an.
Yapılan turuncu, sarı.
Şöyle ışığa gel bak, daha güzel.
Evet, ışığa doğru ve turuncu bak.
Kuaför gerçeği arkadaşlar.
Çok aynı. <laughs> Günümüz kuaför gerçekleri.
<laughs> Bayağı benziyor. Şimdi mekana gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Moru niye aldın? Mor hastası. Sen seviyorsun değil mi?
Mor sevdiğim için evet. <laughs>
Enteresan.
Ağlamak istemiyorum, yeter mi?
Mutluluk dile.
Hmm.
Heh, birebir değil.
Hı. Günde Sinem'in evine ziyarete gidiyoruz topluca. Ev gezmesine geldik şu an.
Evet evet dur.
<laughs>
Salonumuz.
Ve Bülent Ersoy.
Ve Berra'nın seçtiği <laughs> sehpalar.
<laughs>
Kendi evlerine göre sehpa seçmiş Sinem için.
Ben de merhabalar. Gördüğünüz gibi az önce gelin alıcı falan oldu. Ee, kuaföre gittiler. Yani gelin alıcı oldu. Ondan sonra Berralar falan da kuaföre gitti. Ben yine kuaföre gitmedim. Evde yapacağım saçımı. O şekilde e, biraz dinlendik falan, böyle kendimize geldik yine. Şimdi ben yavaştan hazırlanmaya başlayacağım. Saat muhtemelen beş falan oldu. Saat yedide de düğün başlayacakmış. Yine sekizi falan bulur muhtemelen de. Öyle bakalım. Ben ilk defa küçükken bir Antalya'ya gelmiştim. Seneler sonra geliyorum ama ilk defa böyle Antalya ya da bu yöreye ait bir düğüne katılıyorum. Bayağı değişik adetleri varmış. E, onları da görmüş olduk. Böyle görüyoruz. Mesela oyunları falan bayağı farklı yani. Bizim oradaki oyunlarla, şarkılarla hiçbir alakası yok. Yani çoğu geleneği farklı diyebilirim. Öyle ilk defa hani böyle bir düğüne katılmış olduk. Değişik geliyor insana. Güzel oluyor tabii farklılıkları da görmek. Öyle şimdi ben yavaştan hazırlanacağım. Ondan sonra düğün olacağı yere geçeceğiz. Saçlarımı ben böyle at kuyruğu yaparak e, maşa yapıyorum. Çünkü maşa yapmayı beceremiyorum çok fazla. O yüzden böyle daha pratik oluyor. Şimdi bunları tabii sonra salacağım. Şimdi makyaja geçiyoruz. Hazırlandık. Şimdi evden çıkıyoruz. Bu sefer saçlarımı değişiklik <laughs> olarak yana attırdım. Size birazcık Antalya manzarası göstereyim buradan, camdan. Toros Dağları. Evet, asansöre bindik ve gidiyoruz. Berra'nın annesi ve kardeşi. Üçüncü tayfa olduk.
Evet.
Şimdi Antalya'nın meşhur yanıksı dondurmasını tadacağız. Ve düğünün ertesi gününden merhabalar. Dün akşam da düğünü yaptık. Ondan sonra bitti artık. Bugün bir sonraki gün. Aslında bugün Bursa'ya döneceğiz. Fakat şu an saat öğlen. Bizim otobüsümüz akşam dokuzda olduğu için biraz bugün de hani Antalya merkezi falan gezelim dedik. Ama ben bu videoyu artık burada bitireceğim. Sinem kadar böyle bir gelin görmedim gerçekten. Kıpır kıpır herkesi böyle oynattı. Kendisi de koca gece full enerjiyle böyle çok mutlu olması dileğiyle böyle düğünü de kınayı da bitirmiş olduk. Şimdi Sinem'in annesi bizi merkeze bırakacak. Ondan sonra annemle birlikte biraz gezelim dedik oraları. Oraları gezeceğiz. Akşam saat dokuzda da dediğim gibi döneceğiz. Bu videoyu artık bitiriyorum burada çünkü bayağı uzun bir video oldu aslında. Çünkü yolculuk var, kına videosu, düğün videosu, her şey bunun içerisinde. Belki gezdiğimiz yerleri falan ayrı bir video olarak çekerim. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Sinem'e tekrar çok çok mutluluklar dileriz. Hoşçakalın.